Go'luyorum. Spike hücum mu oynuyoruz? Önce Spike hücum deneyelim. Başlattım. Hadi bakalım. Bakalım, let's go. Aynı şey geldi. Icebox geldi.
Bozulmasa eğer.
Herkes istediğini alacak işte.
Ne yapacağız şimdi?
Ben de Sage alayım.
Ekran değişti. Benim sizin de değişti mi?
Bak yan tarafta yazıyor. Hani baba ultinin gelmesi için orb topluyoruz ya, böyle küçük topçuklar var haritada.
Ha, tamam.
Burada da şimdi onlardan olacak ama farklı özellikleri olacak. İşte mesela bir tanesini aldığında direkt ultin açılacak. Bir tanesini aldığında karşı takımı kör edecek. Ya da işte yine bir tanesini aldığında eline bir silah, elin ya canını yenilecek ya da eline bir silah verecek, altın silah. Birinin ayağına bile sıksan bir mermi atabileceksin ama ölecek gibi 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 böyle farklı özellikleri var.
Sende kırmızı şeyler var. Bende yok.
Rakip öldürüldü.
Evet.
Hareketleri kısıtlandı.
Bir düşman kaldı.
Infosu yok galiba. Burada zaten benim hasar yüksek olunca herhalde.
Taktikleriniz suya düştü.
Defa oynuyorum.
Çabuk öldü. Ve bak küçük haritaya baktığınız zaman mesela şurada bir tane var, burada bir tane var, mesela burada var bir şey. Anladın mı? Görünüyor. Onları topladığınız zaman takım güçleniyor yani bir şekilde. Bir güç veriyor size.
Boşver de biz <laughs> niye kafamızda bizim bombalarımız
Aha.
Şu önümdekini al mesela anne, gel şunu al.
Görüş sağlıyorum.
Şunu al mesela. Bırak annem al.
B'de değil mi?
Evet. Ne olacak? Bak silahın değişti değil mi?
Evet.
Anladın mı mantığını?
Alıyorlar.
Plant alacağım.
Duvar kuruldu. Spike yerinde. Ultim hazır. Cypher
Bir düşman kaldı.
Üçü. Görevin daha bitmedi.
Vay helvete.
Son düşman temizlendi.
Taraf değiştirmeden önce son
Şimdi hepimiz de senin o aldığın silahtan verdim. Yine aynı yerde bir tane daha var. Gel al bakalım bu sefer ne olacak? Kapattım sesini. Ses diyorum. Chat'i. Yine al bakalım onu. Bu sefer ne verecek bize? Bakalım. Gel.
İleriyi tarıyorum.
Al bunu yine F'ye basarak.
Ben orada değilim.
Ne oldu?
Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içindesin.
Ben çok kötü bir oyuncuyum. Nasıl vuramadım onu? Berk 99 vurdum. Baba ona 99 vurdum. Çık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir verdi ya.
Haydi.
NT NT olur.
Tüh.
Beşli bela.
İçeri gir.
Son 30 saniye.
Saldıran başlangıcında biri var.
Kanka.
Aha, bıçak attı belki.
Savunucular kazandı.
Güzel. Güzel.
İnanılmaz.
Peki ben hiçbir şey anlamadım.
Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey.
Hızlı bir oyun modu işte bu böyle. Kendini güçlendiriyorsun takımını. Aldığın o orblarla birlikte.
Zor vurmuşum.
Ne?
Bir kişiyi zor vurmuşum diyorum.
Şimdi tırmanışı deneyelim. Tırmanışa başlatıyorum.
Komik.
Bu da farklı bir oyun modu. Yine silahları oyun veriyor size. İlk başta bazen bir ajanın ultisiyle başlatabiliyor mesela.
Hı.
Ve kill aldıkça silahınız yenileniyor.
Karşılaşma bulundu.
Yani kill alamazsanız önceki silahta kalıyorsunuz.
Değil abi.
Hı.
Bu o değil mi?
Silah aldıkça yukarıdaki noktayı geçtikten sonra değişiyor silah.
Tamam işte yani aynı şey canım. Başlamadı yani.
Alo.
Ha kanka.
Alo.
Şimdi Vandal'la oynayacağız, tamam mı? Adam vurmamız lazım.
Savaş.
Bak yukarıda noktalar var, görüyor musunuz?
Duydunuz zilin sesini, hadi bakalım.
Yukarıdaki ilk noktayı geçtiğimizde Phantom'umuz olacak. Anladınız mı? Makarayı.
Anlamaya çalışıyoruz.
3.
Kar atacağız biz.
Acıdı mı? Abo.
Vurdum bir tane. Nerede?
Ha şöyle ya.
<laughs> Çok komik görünüyorsun.
Neredeler? Neredeler? Neredeler?
Bu çok eğlenceli. Uçuyorum lan.
<laughs>
Woo! Anne sende de var mı?
Ben atıyorum.
He?
Baloncuk atıyorum.
Ben bilerek değiştirmeyeceğim. Çok eğlenceli bence.
Arası.
Ah.
Biri gitti.
Ne kadar hızlı böyle.
Al sana panzehir.
Ah onu da vurmuyor.
Bir dakika.
Bu ne ya?
Görüşürüz.
Tamam daha yeni geldi.
Aha.
Allah top atıyor bize.
Düşman yerde.
Ne yapsın ne istiyorsun?
Yaratık geberdi. 3. Dolduruyorum. 4.
Ah ace'im vardı be.
Öldü.
Sonra bıçak yok. Ben hep öyle yapıyorum.
Hangi birini vurayım?
Bay bay.
Evet bıçak
Merhabalar. Merhabalar.
Acıdı mı?
Çalışıyorlar şu anda.
Aynen, aynen öyle.
<laughs> Önüne gelen herkese sık.
Düşman yerde.
Bıçak atıyorum.
Görüşürüz.
Neymişim ya ben?
Oyna.
Bunun pompalısı var. Hayır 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 ama haksızlık ya. Aha kill aldım.
Biri gitti.
Baba.
Berk bıçak atıyor. Aha kill aldım. Son kill de ben aldım zaten. Nice.
Hop bıçak.
33 vurmuşum, şaka mı peki?
Bir daha bir daha bir daha.
Yarışma.
VS yapmıştık aynen. En çok vuran kazanır yapmıştık. Onun takımlı hali.
Ha evet.
Yani biz bir takımız. Takımda bir kişi daha verecek tabii ki. İlk 100 vuran kazanıyor bunda. Takımı ilk 100 vuran kazanıyor. Ama takımca kazanıyor. Mesela bireysel değil bu yani. Onu seçin. Anladınız mı? Oynamak istediklerinizi seçiyorsunuz. Sonra oyun başladıktan sonra şey oluyor. Bakın baba gel.
Bak map'in dışındayım.
Baba, anne bak. Buraya bak.
Haritaya bak.
Anne buraya bakın.
Map'in dışındayım.
Ejderha gibisiniz.
Bu tarafa arkana bak.
Dolduruyorum.
Ben ne seçtim? Bunu mu seçtim şimdi?
Aynen. Seçtiğin silahla oynuyorsun.
Allah Allah. Nasıl becerdim ben bunu seçmeyi?
Vuramadım elle.
Yok edildi.
İyi.
Ben yine ace attım.
Üçü yerde.
Ben ne kadar kötü silahlar seçtim.
Biri.
Rakip. Dördü yerde.
Gerekiyor ya.
Ama en alacaktım ya. Oo. Senin olaydan.
Allah Allah.
Ultim hazır. Yok edildi.
Ah.
Mermim yoktu o yüzden biraz endişeli oynadım. Helal. Ah lan. İkisi arka arkaya vururdum ha.
O kadar.
Nice.
Dolduruyorum.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Artık gücünüz yok.
Pardon.
Onların alanına girebiliyor muyum diye merak ettim de oraya kadar gidemedim.
Dolduruyorum.
Oğlum adamı vurdum zannettim. 2 kill kaldı bu arada.
Bir tane kaldı. Bir tane kaldı.
Bir tane kaldı.
Güldük eğlendik.
Onu da ben aldım yine.
Ölme vakti.
Güzeller. Evet, oyun modlarının hepsinde win aldık.
Vay be.
Hiç lose'umuz yok. Güzel başlangıç.
<laughs> Kaç vurmuşum?
Keyifliydi.
Allah'ım beni <laughs> kahretmesin. Altı mı?
Bakayım.
Altı ne lan?
Annem 6 vurmuş. Babam 12 vurmuştu gördüğüm kadarıyla. Ben 25.
Ay.
Berk 41 vurmuş. Süper. Süper süper.